Herkese selam bodylerim, nasılsınız? Güne vitaminlerimi alarak başlıyorum bildiğiniz üzere. Ardından kahvaltıya geçiyorum. Kahvaltımız bu şekilde. Bir kahve yapıyorum kendime. Kahvemi yaptıktan sonra bilgisayara geçiyorum, işlerimin başına. İşlerimi hallediyorum. Sonrasında öğlen yemeğimi hazırlığına geçiyorum. Öğlen yemeğimde tavuğum, pilavım ve sebzelerim var yine. Tavuğun gramajını biraz yüksek tuttum. Tozları çünkü biraz ara vereceğim. BCA'dır, protein tozudur, malttır. Bir de ayran alıyorum kendime. Bunları afiyetle yiyorum. Spora gitmeden önce sadece L-karnitin alıyorum bugün. Diğer takviyelerin hepsini bir süreliğine ara verdim. Sonrasında çıkıyorum, spora gidiyorum. Bugün sporda ilk defa bench attım. <laughs> Bench ile birazcık ısındık falan. Güzelmiş ama sevdim. Göğüs ve ön kol günüydü. 5 hareket göğüs, 4 hareket kol yaptım. Sonrasında hava çok güzeldi. Kardiyoyu dışarıda yapayım dedim. Dışarıda bir yarım saat kadar yürüyüş yaptım. Eve geldim. Akşam yemeğimi hazırladım. Salata ve tavuğum. Gün bu kadardı. Videoyu beğenip yorum atarsanız çok mutlu olurum. Kendinize çok iyi bakın. Diğer günde görüşmek üzere.